T T G V tarafından geliştirilen Eko-Üretim Programı'na pilot uygulamasının yapılması için destek sağladık. Programın ilk adımı olan EkoReka ön analiz aracı, eko üretime yönelik firma kapasitelerini, olgunluk düzeyini ve temel ihtiyaçları tespit etmeye yönelik T T G V'ye özgü bir analiz aracıdır. Eko-üretim programının bölgemiz ve Türkiye sanayisi için sürdürülebilir ve rekabetçi sanayi yapısının güçlendirilmesi, eko üretim alanında kapasite artışı sağlanması ve çevresel mevzuat yaptırımlarına hazırlıklı olmak gibi firmalara önemli kazanımlar sağlayacağını düşünüyoruz. Bu kapsamda bölgemizde belirlenen sekiz tane firmaya uygulama yapıldı. Firmalarımızın eko üretim temel ihtiyaçlarına yönelik bir değerlendirme raporu sunuldu. Devamında uygun koşulların oluşması durumunda firmalara detaylı analiz ve projelendirme ile uygulama aşamalarına da devam imkanı sunulacak. Özellikle iki bin yirmi bir Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat Eylem Planı kapsamında belirlenen hedeflerden e, sınırda karbon düzenlemeleri, e, yeşil ve döngüsel ekonomi, e, temiz enerji ve iklim değişikliği ile mücadele konularını dikkate alarak tasarlanmış olan T T G V Eko Üretim Programı'na dahil olan firmalar, rekabetçilik ve karlılık avantajları elde etmekle beraber kurumsal kapasitelerini artırarak ulusal ve uluslararası yasal mevzuatlara uyumları sayesinde firma imajlarını da güçlendirebileceklerdir. Bilindiği üzere sürdürülebilirlik ve iklim değişikliği kapsamındaki küresel önceliklerin ve bunların getirdiği politik, yasal, ticari düzenlemelerin sanayiye, özellikle de ihracatçı firmalara getireceği oldukça önemli ek maliyetler oluşmakta. Sanayicilerimizin ticarette rekabetçiliğini koruyarak uluslararası arenada gücünü kaybetmemesi ve tabiri caizse oyun dışı kalmaması için atması gereken acil adımları uygulamak faydalı olacaktır. Programın ilk adımını oluşturan EkoReka ön analiz aracı ile eko üretime yönelik firma kapasitelerini, olgunluk düzeyini ve temel ihtiyaçlarını tespit etmeye yönelik uygulamalar yapıldı. Firmalar bu ön analiz çalışmasına katılarak veri ölçümü ve değerlendirme konusunda kapasite artışı sağlama, temiz üretim ve kaynak verimliliği temel ihtiyaçlarını tespit edebilme, çevresel mevzuat yaptırımlarına ve artan rekabetçilik koşullarına hazırlıklı olma, firmanın olgunluk seviyesini tespit ederek kendilerini sektör içerisinde kıyaslama yapabilme gibi imkanlara kavuştu.
Firmalarımızın sağladığı bilgiler doğrultusunda hazırlanan ön analiz raporlarının çok fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Çünkü bu raporlarla sunulan önerilerin uygulanması durumunda sürdürülebilirlik ve kaynakların verimli kullanımına katkı sağlayacağını biliyoruz. Zaten firmalarımız bu önerileri dikkate alarak bazı çalışmalar ve aktif projeler yapmaya başladı bile. Bu süreç içerisinde örneğin bir firmamız yenilikçi, geri dönüşümlü veya alternatif çevre dostu ham maddelere geçişi sağlamak için kurumsal karbon ayak izi, su ayak izi ve ürün karbon ayak izi çalışmaları ve sürdürülebilirlik raporlarını hazırladı. Bir başka firmamız enerji tüketiminin anlık izlenmesini ve raporlanmasını sağlayacak dijital altyapının kurulması önerisine karşılık iki bin yirmi üç yılında I S O elli bin bir enerji yönetim sisteminin kurulması ve belgelendirilmesini kararlaştırdı. Diğer bir firmamız boya ve yüzey işlem proseslerinde otomasyon sistemine geçiş için çalışmalarını yürütüyor. Bazı firmalarımız tüketilen elektriğin azaltılması, atık ısı geri kazanımı gibi çeşitli enerji verimliliği çalışmalarına başladı. Ayrıca su tüketiminin azaltılmasına yönelik çalışmaların olacağını da ifade ettiler. Biz bu adımların da bölgemiz ve Türkiye sanayisinin gelişimi için oldukça önemli adımlar olduğunu düşünüyoruz.